Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Chicken Gun'da bir şeye bakacağız ve Chicken Gun'a girelim dostlar. Evet arkadaşlar, Chicken Gun'da bugün ne yapacağız? Tabii ki de Sandbox'ta birilerini trolleyeceğiz ama trollemek gibi değil. Onların sevdikleri şeylerin içinden geçeceğiz, evet. <coughs> Evet, doğru. Ve karakterim böyle bir küçük horoz. Evet. Küçük horoz. Benimle arkadaş olmak isteyenler küçük horozu yazar Chicken Gun'a ve evet doğru. Adamı gerçekten değiştirmeyeceğim. Peynir adam mı? Oo. Bunlar burada hiç sevdikleri bir şey yok sanırım. Varmış, evet. Varmış. Varmış. Yokmuş. Ne oluyor şu an? Şu an ne oluyor abi? Chicken Gun'da en mistik yaşadığım şeylerden birisi de bu. Gerçekten. Chicken Gun'da da en yaşadığım en mistik şeylerden birisi bu. Evet, doğru. Gerçek. Chicken Gun'da yaşadığım en mistik şeylerden birisi. <clears throat> Yani sanki kick player bile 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 falan diyorlar ki kicklenmiş sanırım. Şunun yüzü oldukça masum ya. Bunu neden kickliyorsunuz Allah aşkına? Bunun size ne suçu var abi? Çok tatlı bu ya. Bu çok tatlı bir tipi var. Neden kickliyorsunuz? Neden yani, onu söyleyin bana. Neden? Neyse. Oo, kral. Bu da Chicken Gun'ın klasik karakteri, evet. Bu da horoz karakteri, evet. Sevdikleri bir şey var mı sanırım yok. Ben başka bir sunucuya gitsem daha iyi olur. Merhaba. Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi başka bir sunucuya girdim. Burada ne yapıyor acaba bunlar? Arkadaşlar dışarısı nerede diyeceğim, evet. Buradaymış. <coughs> Merhaba. Merhaba dostum. Neyse. Merhaba.
Chicken Gun'ın. Evet arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Param bitti. Arabam bu. Arabam bu. Az bir para kazandım. Bu arabayı aldım. En iyi şey ise bu araba bayağı şey taşıyabilmesidir. Sen kimsin birader? Sen kimsin birader? Sen kime bulaşırsan? Sen kime bulaşırsan? Sen kimsin Tommy? Sen kimsin Tommy? Bu nasıl bir tiptir? Nerede lan o? O ne bu arada abi? O nasıl bir şey? Ya sizin yaptığınız Chicken Gun karakterleriniz de var ya. Sizin o yaptığınız Chicken Gun karakterleriniz var ya. Abi bu var ya. Gerçekten şu Chicken Gun karakterlerini yaptığınız için var ya, size efsane bir... Bak siz var ya şimdi var ya öyle bir karakter yapıyorsunuz ki. Şimdi ben sizi... Ah, neyse şöyle bir içine gireyim bari. Bu ne? Dragon Judge mı? Abi Dragon Judge. Dragon Judge. Sen kime saldırıyorsun? Sen Dragon Judge'a neden saldırıyorsun kardeşim? Ben Dragon Judge'a aboneyim. Dragon Judge'a uyayım lan. Sen ne diyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen kime ateş ediyorsun kardeşim? Sen kim? Hangi kanala? Hangi kanala abone oluyorsun? Hangi kanala like atmıyorsun? Sen hangi kanala dislike atıyorsun? Dragon Judge abi, ben senin hayranınım. Ne olur bana 10 milyon dolar ver abi. Abi ne olur. Ben senin hayranınım. Hayranım. Bütün videolarını beğenip like atıyorsun dostum. Ne olur. Ne olur. Ne olur ben senin hayranınım. Dragon Judge. Hayranınım dostum. Hayranınım. Nereye bakıyor? Nereye bakıyor Dragon Judge? Bu şey değil mi lan o otobüs? İçine de girdim yani, efsane. Dragon Judge abi de geldi. Güzel, güzel. Bu da güzel bir başarı. Bu da güzel bir başarı. Ne neyse abi. <coughs> Vampir. Gel bakayım seni gagalayacağım. <coughs> Ve oh. Bu arada abi araban GTR ya. O arabadan var ya sen iner inmez. O araba... O neydi? Neyse. Abi dur ya, hiçbir şey görükmüyor. Ha şöyle. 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 Tamam be. Oyun dediğim budur. Chicken Gun dediğim budur kardeşim. Chicken Gun böyle bir oyun olacak.
Bekle, atmosferi de değiştirdim. Neredeydi o? Skyblock. Ah be. Ha, oyun bu ya. Oyun böyle bir şey işte. Oyun dedin. Abi böyle bir şey ya. Oyun dediğim böyle bir şey. Oyun dediğim var ya böyle bir şey abi ya. Abi oyun var ya böyle bir şey ya. Oyun dediğim var ya böyle bir şey abi. Çok güzel. Oyun dediğim böyle bir şey ya. Tamam. Ne var şimdi? Tut şunu. Sen kime hücum yapıyorsun ha dostum? Yeşil bir yaratık. Sen kime hücum yapıyorsun ha? Hangi ülkeye hücum yaptığın haberin var mı? Neyse dostum. Bu araba çok karizmatik duruyor he. Bayağı karizmatik. O kadar karizmatik ki arabanın motoru. Sanırım reklam girdi. Ve bu reklam biraz fazla bir değil. Ve dostum bu taksinin motoru o kadar eski ki motoru birazdan sanırım toza dönüşecek. Yani kül gibi bir toz olacak. Sen kimsin? Aa, Türk abi. Abi sen Türksün. Tamam, sen tam bir Türksün. Çünkü üstüne Maraş şapkası var ya. Türk bence bu ya. Bu adamın Türk olma ihtimali gerçekten var bu arada. Sen neden kaldın? Neyse. Bu ne? Bu benim ikinci arabamdı abi arkadaşlar. Bu ne? Bu nasıl bir... Ya bu... Hayır. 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 İmkansız. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne oluyor abi? Arkadaşlar şu an ne oluyor? Ben neden oyun oynuyorum şu an bu arada? Şu an neden oyun oynuyorum? Çünkü oynuyorum.
Boom. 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 Türk abi özür dilerim. Bilmeden oldu. Boom. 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 Dur bekle, ben efsane bir silah alacağım. Nerede? Nerede? Sen var ya oyunda karakterin böyleyse ve sen gerçekten neyse onu söylemem daha doğru olur. Ne oluyor? Abi arkadaş lan. Ne oluyor? Tamam o AI gibi. Tamam artık bende şarkı çıkıyor. Sanırım şarkı yok oldu. Evet. Sen hayırdır? Ben kicklenmek istemiyorum.
Abi. Abi. Ya bu ne ya? Artık hayatım zor olması gerek. <coughs> Ya abi ya bu nasıl bir karakter? Ya bu nasıl bir karakter? Yeter artık ya. Hayatımın ve beynimin sonunun geldiği saçmalık seviyeleri gerçekten. Gerçekten ya, beynimin sonunun geldiği ve saçmalık seviyeleri abi ya. Ben ne oynuyorum? Ben ne oynuyorum abi? Ben ne? Sen de kimsin? Şu çaylak horoz mu? Oo, tal çıkın dostum. Ve 666, o ne? Bilmiyorum. Ben gerçekten bilmiyorum ne olduğunu 660. Abi. O ne? Bir domuz mu? What the heck? Bunu bu arada şey san. Domuz. Abi RPG var lan bunda. RPG miydi? Bomba atar var lan çocuklar. Bir chicken shoulder adı. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Sana bir vuracağım. Neyse abi. Bu mistik şey de ne?
Sanırım her şeyden nefret ediyorum ya. Abi bu nasıl bir oyun ya? Chicken Gun da tamam. Ya Chicken Gun abi, evet Chicken Gun. Abi bu arabada bir gizem olabilir mi? Çünkü girebiliyorsun. Sen nesin? Tamam. Tamam abi, sen ya ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapma ya? Chatten bir hayırlı yazmış lan çocuk. Bir de what the <sighs> Abi adam haritanın altına düştü. Abi. Arkadaşlar canlı yayın mı değil ya bence. Ya bu tip ne? Ya bu tip ne Allah aşkına ya. Gülemiyorum da. Abi bu ne ya? Ya bu nasıl bir tip? Ya Chicken Gun'da bu kadar beter bir tip görmedim ya. Bu ne? Ya bu ne Allah aşkına ya, bu ne? Ya bu ne ya, bu ne? Ya bu ne Allah aşkına? Bu ne? Bu ne ya? Nasıl bir şey bu ya? Bu nasıl bir şey? Ya bu ne? Bu ne ya? Ne ne? Bu nasıl bir şey? Ya bu nasıl bir şey ya? Ya abi bu nasıl bir tip var bunun? Domuz ağızlıdan bile beter abi bu. Ya böyle bir karakter piyasaya bence sürülmemeliydi ya. Abi Chicken Gun ayarlarında oynamışlar lan. Adamlar.
Buyurun efendim.
Bu ne abi? Bu ne?
Oğluşuna verir mi? Oğluşuna verir mi?